Merhaba arkadaşlar, ben Gülşah Şahin. Gülşah Şahin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz meşhur şu üçüncü gözümüz, epifiz bezimiz. Üçüncü gözümüz nedir ve bunun için nasıl bir egzersiz yapmalıyız? Üçüncü gözümüzü aktif hale getirebilmemiz için bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Üçüncü göz nedir? Öncelikle buradan başlayalım. Üçüncü göz yani epifiz bezimizin olduğu yer. Epifiz bezimiz omurgalıların beyninde yer alan mercimek tanesi büyüklüğünde bir bezdir. Melatonini ve DMT'yi salgılar. Diğer ismi pineal bezdir. 5 ila 8 mm uzunluğundadır. Vücudumuz içerisinde toplamda 7 adet çakramız vardır ve her çakrayı yöneten endokrin sisteminde bulunan bezler vardır. Bunlar endokrin bezinde bulunan bu bezler hipofiz, epifiz, timus, tiroid, pankreas ve böbrek üstü bezler, testis ve yumurtalıklardır. Ve 7 adet de ana çakramız vardır ki bu çakralar bu bezleri yönetir. Epifiz bezinde yöneten alın çakramızdır. Yani 6. çakramız şu iki kaşımızın ortasında yer alır. Bu çakraların hepsi bir salgı bezine karşılık gelmektedir. Tepe çakrası, 6. çakra, 5. çakra, 4. çakra, 3. çakra, 2. ve 1. çakra. Hepsi bir salgı bezine karşılık gelmektedir. 3. gözümüzün açılabilmesi için tüm bu çakralarımızın doğru ve dengeli olmasını sağlamamız gerekmektedir. Enerji akışımız kök çakramızdan başlar ve dünyanın merkezinden almış olduğumuz enerjiyi de kök çakramızdan diğer çakralara doğru dengeli bir şekilde iletebilmemiz oldukça önemlidir. Bu çakra enerjisinin doğru bir şekilde dağılımını sağlayabileceğimiz bazı egzersizler bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisini sizinle paylaşmak istiyorum. Burada tek ihtiyacınız olan şey imgeleme yeteneğiniz. Yani gözlerinizi kapatıyorsunuz ve hayal ediyorsunuz. Hayal etmeniz çok önemli. Söyleyeceğim şeyleri hayal etmeniz gerekiyor. Hazırsanız, isterseniz küçük bir çalışma yapabiliriz bununla ilgili. Öncelikle ayaklarınız yere bassın, oturabilirsiniz. Ve yatmayın, lütfen oturun. Bu çok önemli. Uyuyabilirsiniz çünkü yattığınız zaman. Gözlerinizi kapalı tutuyorsunuz. Ayaklarınızın altından birer tane, yani toplamda 2 adet enerjisel bir kablo olduğunu hayal edin. Ve bu kablonun dünyanın merkezine bağlandığını düşünün. Çok basit, enerjisel 2 tane kablonuz var ve bu kablo dünyanın merkezine doğru iniyor ve oradaki enerjiyi sizin ayaklarınızın altından vücudunuza taşıyor. Ve çakralar aracılığıyla da bu enerji tüm bedeniniz boyunca yayılıyor. İşte doğru enerji budur aslında. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz, ayaklarımız yere basıyor. Bir sandalyede veya bir koltukta oturabilirsiniz. Lütfen bulunduğunuz ortamın sessiz olmasına, hatta yalnız da olabilirsiniz. Dikkat edin, bu önemli. Yani konsantrasyonunuz bozulmasın.
Gözleriniz kapalı bir şekilde enerjisel bağları, ayaklarınızın altındaki enerjisel bağları imgeleyin, hayal edin ve bu bağların dünyanın çekirdeğine, merkezine doğru kadar indiğini düşünün. Çok büyük bir enerji topu hayal edin, dünyanın çekirdeğini ve oradan sizin ayaklarınızın altına bu kablolarla bir enerji geldiğini düşünün. Bu arada burnunuzdan çok derin bir nefes alın ve bu nefesiniz sizin kök çakranızda olduğunu hayal edin. Bu arada enerji de geldi, o da kök çakranızda. Ve kök çakranızda bulunan bu enerjiyi ve nefesinizi, lütfen nefesinizi tutun bu çalışma esnasında, hemen vermiyoruz. Omurga hizanız boyunca tepe çakranıza kadar çıkartıyorsunuz. Tepe çakranızdan içeriye giriyor nefesiniz ve epifiz bezi, mercimek büyüklüğündeki o epifiz bezi kozalağa benziyor. Ona girdiğini hayal edin. Oradaki bir flaş patlatır gibi de olabilir bu. Sanki orada bir flaş patladı ve bembeyaz oldu o epifiz bezi. Böyle düşünün. Ve oradaki nefesiniz tekrar alın çakranızdan çakra hizası boyunca önce boğaz çakranıza, orada bir flaş patlatın. Arkasından kalp çakranıza, orada bir flaş patlatın. Arkasından göbek çakranıza, orada bir flaş patlatıyoruz ve en son sakral çakramızda diye nefesi tek bir çırpıda verebilirsiniz. Merak etmeyin, çok kolay bir çalışma, çok kısa sürüyor. Belki ben anlatırken siz daha iyi kavrayın diye uzun anlatmış olabilirim ama aslında çok kısa süren bir çalışma. Bunu gün içerisinde ara ara yapmanız çok önemli. Bunu yaptıktan sonra, belirli bir aşamadan sonra hem çakralarınızı biraz daha dengelemiş olacaksınız ki bunu hayatınızın gidişatından zaten anlayacaksınız. Hem de epifiz bezinizin daha hızlı bir şekilde açıldığını fark edeceksiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, sayfamı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.